Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Currency borsasındayız. Sponsorumuz PrimeXBT ile yatırımlarınıza 7000 dolara kadar bonus kazanabilir. Ayrıca 100 dolarlık çekilişe katılmaya da hak kazanabilirsiniz. Peki promosyon kodları kısmından Revenus Crypto kodunu kullanaraktan her yatırıma 7000 dolara kadar bonus kazanma hakkına sahip olabilirsiniz. Forex ve kripto alanındaki yüzlerce parite ile günlük yüzlerce dolarda kazanabilirsiniz. Rütbenize göre yıldan aylık 150 dolara kadar kazanç sağlayabilirsiniz. Son olarak ise sanal bakiye ile yarışmalara katılıp 500 dolara kadar para kazanma şansı sağlayabilirsiniz. Şimdi borsa normalde zaten kullanabileceğiniz hem hisse senetlerini hem de kaldıraçlı bir şekilde işlem açabileceğiniz bir borsa. Ancak onun dışında benim şu anda borsayı gösterme sebebim güzel bir airdrop yapıyor olmaları. 100 dolara kadar, kişi başı 100 dolara kadar bir airdrop yapıyorlar arkadaşlar. Gerçekten güzel kazanç elde edebiliyorsunuz o airdrop'tan. Şimdi gelin şartlarına bakalım. Aslında çok fazla şartı var sayılmaz. Sadece bakın şuradan kayıt olacaksınız. Ben aşağıda bir link vereceğim. Bu arada referans linkiyle kayıt olmak zorundasınız. Bakın. Bu referans kasmak için demiyorum. Kendi de zorunlu olduğunu burada zaten belirtiyor arkadaşlar. Benim dediğim bir şey değil. Referans linkiyle kayıt olmuyorsanız eğer buradan herhangi bir şekilde bonus alamıyorsunuz. Şimdi bakın bu ekrana geleceksiniz. Buradan e-mail adresini yazacaksınız. Daha sonra şifre yazacaksınız. Karşınıza ülke seçme ekranınız çıkacak. Zaten IP adresinizden dolayı otomatik olarak Türkiye seçili olacaktır muhtemelen. Türkiye'yi seçtikten sonra işte telefon numarası vesaire tarzı bilgiler isteyecektir sizden. Bir takım bilgiler isteyecek. O bilgileri girdikten sonra kayıt olmuş oluyorsunuz. E-mailinize gelen link ile e-mail adresinizi doğrulamanız gerekiyor. Doğrulamayı yaptıktan sonra bakın şurada sağ üstte kimlik doğrulama ekranı olacak. Şuraya tıklıyorsunuz. Daha sonra ya da direkt buradaydı sanırsam. Tam olarak hatırlamıyorum. Direkt üstte olması gerekiyor. Ayarlar kısmından da bulabilirsiniz aynı şeyi. Kimlik doğrulamanız gerekiyor arkadaşlar. Kimlik doğrulama için yapmanız gereken şey şu. Kimliğinizin, fotoğrafınızın, daha doğrusu kimlik fotoğrafının ön yüzü ve arka yüzü şeklinde fotoğraf çekmeniz gerekiyor. Bu kadar. Herhangi bir selfie vesaire yok. Herhangi bir manuel bilgi girmeye de gerek yok. Ön yüzünü ve arka yüzünün fotoğrafını çekip yüklüyorsunuz siteye. Zaten en fazla 5 dakika sürüyor. Benim KYC'm 1,5 dakika içinde falan onaylandı. Çok kısa süre içerisinde onaylanıyor. Bekleyin birkaç dakika. KYC'niz onaylanacaktır. Birkaç dakika KYC onaylandıktan sonra şimdi yapmanız gerekenlere gelelim. Bu arada eğer mobilden kayıt oluyorsanız kayıt işlemi tamamladıktan hemen sonra size iOS ya da Android üzerinden indirme linki verecektir site. Her neyse arkadaşlar. Yani mobil uygulamadan da aynı şeyleri yapabiliyorsunuz.
Şimdi KYC onayı tamamlandıktan sonra, benimki tamamlandı dediğim gibi, yapmanız gereken şey sadece 6 dolarlık bir depozit yapmak. Neden 6 dolar diyorum? Buradan minimum Litecoin çekimi, daha doğrusu token çekimi en ucuz Litecoin'de ve 0.1 Litecoin arkadaşlar. 0.1 Litecoin buradan çekim yapabiliyorsunuz. O yüzden size tavsiyem şu: 0.11 Litecoin, yani 0.01 Litecoin fazla koyun. 0.11 Litecoin yatırın buraya. Bakın Litecoin'e gelin, size bir depozit adresi verecek. 0.11 Litecoin'de şu anki mevcut değeri 6.5 dolar. Yani neredeyse 100 TL bile değil arkadaşlar. 100 TL'nin altına bir miktar para yatırmanız gerekiyor. 0.11 Litecoin yatırdıktan sonra alsat kısmından, exchange'den alsat kısmından gelin USDT'ye çevirin. Çevirdiğiniz USDT'ler ile tekrardan USD'ye ya da Litecoin'e çevirebilirsiniz. Sadece bir kere alsat işlemi yapmanız gerekiyor arkadaşlar yatırdığınız para ile. Hani herhangi bir işte 1000 dolarlık alsat yap, 100 dolarlık alsat yap şartı yok. Sadece bir kere alsat işlemi yapmanız gerekiyor. Bu alsat işlemi tamamladıktan sonra şurada bakın referans kısmı var. Referans kısmına geliyorsunuz. Burada bir tane ödül gözükecek sizde. Buna tıklıyorsunuz. Size bir kasa açtırıyor. O kasanın içinden 100 dolara kadar para çıkabiliyor. Tabii ki ne çıkacağı belli olmuyor. 30 dolar da çıkabiliyor. 40 dolar da çıkabiliyor. 100 dolar da çıkabiliyor. Ben gruplara baktım neler çıkıyor diye. Genelde minimum 4 dolar çıkıyormuş. Onu gördüm. Ama böyle 25-30 dolar çıkma sıklığı da çok fazla yani, onu da gördüm. Herkese tabii gidip 25-30 dolar çıkmıyor. Çoğu kişi arkadaşlar 4 dolarla 10 dolar arası bir miktar çıkıyor. Yine en kötü ihtimalle 4-5 dolar buradan alabilirsiniz. Çok şanslıysanız o da. Çok şanslıysanız da 30-40 dolar, 50 dolar gibi miktarlar alabilirsiniz. Ya benim gruplardan gördüğüm oydu. Gayet güzel miktarlar çıkıyordu yani. Yapmanız gerekenler bu kadar. Bonusu da aldıktan sonra tekrardan Litecoin olarak çekebilirsiniz. 0.1 Litecoin yatırım deme sebebi de buydu arkadaşlar. Minimum 0.1 Litecoin buradan çekim yapabiliyorsunuz. Benim şu anda portföyümde herhangi bir şey yok tabii ki. O yüzden gösteremiyorum ama birazdan ben de yatırım işlemini gerçekleştirip ödül alacağım. Telegram'da paylaşacağım ne kadar aldığımı. Telegram'a da gelebilirsiniz aşağıdan. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.